Yankee açtı mı diyor.
Açmazsa bombayı imha etmem.
Açtım diyor, açtım diyor Yankee.
Açtım.
Açmış, açmış, açmış. Açmış.
Aa! Direkt!
Reis gitmem.
Sen laf bak, ben çok bakıyorum.
Ya bu sarının harbi kafaya sokun ya.
Reis bombalıyorlar, bombalıyorlar. B giriyor.
Geliyor, B'ye giriyor, midden geliyor. Öyle gitti, yapacak bir şey yok.
Ananı sikeyim. Agresif A W P istiyor mu? Çabuk söyle amına koyayım ya.
At.
Ha.
Lan geldi lan.
Lan dur! Geri zekalı. Patron amına koyayım salak.
Kegri.
Freddy misin?
Kegri kaç kere öptün?
Operation. Ya şov, şov yapayım dedim, gidemedim.
Yazık kafana.
Yazık kafana.
Kameraya bak. Haleti görün. Bak. Kocaman bir alet dokundu kameraya.
Sokacağım artık yeter.
Hocam versene şeyi, A W P'yi.
E yani senin yaptığın şimdi kahpelik, başka hiçbir şey değil.
Abi ne yapıyorum? Batuhan'ın map'i benim map'im değil bura.
Sen sarhoş musun Samet?
Evet lütfen artık gidelim hadi.
Gel.
Tamam yeter.
Ha tamam.
Bir de beni öp.
Artık takip edin beni.
Oğlum dur, az daha dudak dudağa geliyorduk. Sabah sabah enerji getirdi bana. <laughs> Biz de yapıyorduk yani okuldayken de. Ya bu ense kökünden böyle diye böyle vursa, anladın mı? Ense kökü biliyorsunuz ki. Lezzeti oradadır yani insanın şeyinin. <laughs> Seni tanıyalım Bugs Bunny birazcık da.
Ee, ben Adana'dayım abi. İsmim Enes.
Tamam.
İddia bağımlısıyım ben abi.
<laughs> Beşiktaş Fenerbahçe derbisinde.
Tamam.
Beşiktaş'ın kalesini koruyan
Allah. Panko Panko geçti.
Panko!
Sen gördü.
Panko geçiyor.
Görmedim. Vallahi billahi görmedim.
Chatten gördü.
Üç diyor ya.
Hadi görüşürüz.
Kankam dur bak, bunlara sokma şimdi bizi. Bunları çıkınca bakarız. Bakma izlemiyorum bak. Çıkınca bakalım.
Lordumuz seni görmek istiyor.
Hangi lordumuz? Hangi karanlık taraftaki lord?
İs, ismi evet.
İsmi lazım değil mi?
Ama lazım diyorlar.
Ha ben diyorum.
Hogwarts nehri akmam diyor, etrafını yıkmam diyor. Hogwarts nehri akmam diyor, etrafını yıkmam diyor. Şanı büyük Dumbledore Paşa, Hogwarts'tan da çıkmam diyor.